Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Film hakkındaki görüşlerinizi öğrenebilir miyim?
Tabii, çok güzel bir film olmuş. Öncelikle Kerim Bey'e bu konuda teşekkür etmek ve tebrik etmek gerekiyor. Yani biz şöyle düşündük, hani amatör bir film izlemeye geldik, biz profesyonel bir filmle karşılaştık. Önce onu söyleyeyim. Çok hoş bir filmdi. Karadeniz'i, Ünye'yi, Ordu'yu çok güzel anlatan bir film oldu. Ben Ünye halkına, Karadeniz halkına, Ordu halkına filmine sahip çıkmasını tavsiye ediyorum ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Filmi seyrettiniz, filmi nasıl buldunuz?
Film köyümüzde çekildi. Çok güzel bir film oldu. Bizim için de köyümüzü tanıtmak için amaçlı, Ünye amaçlı çok güzel bir film oldu. Herkes izlemeye gelsin. Bu güzel mekanda izlemeye herkesi davet ediyor.
İyi, şey, çok güzel bir film olmuş. Gerçekten yani tanıtma amaçlı işte Kerim kardeşim falan olsun. Güzel film olmuş. Beğendik yani. Herkesi bekleriz.
Herkes tavsiye ediyorsunuz yani.
Evet. Gerçekten özellikle tavsiye ederiz yani.
Film Ünye'de de vizyona girdi. Bu konu hakkında seyircilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Evet, ısrarla sorulan şey bize, Ünye'de neden yok, Ünye'de sinemayı izleyemeyeceğiz mi? Kendi şehrimizde çekilen sinemayı burada izlemek gibi haklı tabii sorular oldu. Biz de bugünden itibaren cumartesi pazar 5 seans olarak artık Ünye'de Adnan Menderes Ticaret Lisesi'nde filmimizi gösterime soktuk. Hafta içi her akşam 20.30'da yine burada halkımız filmimizi izleyebilecek.